Arkadaşlar, ben bugün sizlere num noms yaptım. Fakat paketlemedim. Üzerine böyle bir şey kapattım. Zaten sığmadı. Üzerini sadece böyle bir şeyle kapattım. Çünkü şekli bozuluyordu. Hemen sizi meraklandırmadan ve sizi meşgul etmeden açayım. Hmm, çok tatlı değil mi? Birazcık şekli dediğim gibi bozuldu. Num noms num noms lip delicious. Bu numumu, şimdi nomsumuzu çıkarıyorum. <gasps> Göz. Evet, aldık. Ve içinde de lip balm değil, el ve yüz nemlendirici krem çıkıyor. Neden böyle? Çünkü lip balm yapmak istemedim. Ve farklı. Gördüğünüz gibi oyun hamurundan yaptım. Ve şunu da yedireyim. Oyun hamuruyla yaptım. Böyle oldu. Nasıl, beğendiniz mi? Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi gözünüzün önünde bozacağım. Yazık, üzüldüm. Bunu şu anda bozamam. İçi krem. O zaman görüşürüz.